Katarakt ameliyatı oldum, gözünde numara kaldı dediler. Neden? Katarakt ameliyatında gözümüzdeki şeffaflığını yitirmiş olan merceği alır, yerine yeni, şeffaf, yapay bir mercek yerleştiririz. Bu merceğin de bir numarası vardır. Biz bu numarayı hesaplamak için bazı özel formüller kullanırız ve bu formülde elde ettiğimiz sonuca göre bir mercek numarası belirleriz. Ancak çok gelişmiş olmalarına rağmen bu formüllerin de bir miktar hata payı vardır. Bunun sonucunda gözünüzde istemediğimiz bir numara sürpriziyle karşılaşabiliriz. Böyle bir durum olduğunda ne yapmak gerekiyor? Eğer bu numara farkı planlananın çok üzerinde değilse, düşük bir numara farkı varsa bu numara lazer ile tekrardan düzeltilebilir ve yine net görebilirsiniz. Eğer beklenenin çok üzerinde bir numara sapması varsa bu durumda merceğin değiştirilip tekrardan yeni bir mercek konması gerekebilir. Çok nadir olarak karşılaştığımız bu durumunda bir çözümü mevcut. Lütfen endişe etmeyin. Hepinize sağlıklı günler dilerim.